TEBÜDER Derneğimizin Sayın Başkanı da aramızdalar. Sayın Devran Öztürk. Onların da önerileriyle Kadıköy eski köyümüzde, yeni mahallemizde 4000 metrekarelikte bir park alanı olan köy girişimizde güzel bir park yeri var. O park yerini Hisler Parkı olarak yeni bir düzenleme yapmaktayız. Derneğimiz bu konuda bir öneri getirdi. Hem önerileriyle hem de maddi manevi katılımlarıyla bu projenin gerçekleştirilmesi yönünde. Biz de Efeler Belediyesi olarak meclisimizden bu projenin gerçekleştirilmesi yönünde bir karar aldık. Bu projenin hazırlanmasını da belediye olarak üstlendik. Derneğimizle birlikte müştereken Hisler Parkı olarak gerçekleştireceğimiz bu projeyle ilgili çalışmalarımızı başlattık. Parkın proje ve düzenlemesine yönelik çalışmalarımız belediyemizce yapıldı. Belediye olarak üstleneceğimiz çalışmalar, derneğin üstleneceği, getireceği hizmetler protokolümüzde yer alıyor ayrıntılı olarak. Bugün bu protokolü imzalamak üzere birlikteyiz. Ben bu projenin Aydın'ımıza, Efeler ilçemize ve engelli yurttaşlarımıza buradan yararlanacak. Tabii engelli olmayan yurttaşlarımızın da yararlanacağı bir park düzenlemesi de gerçekleşecek burada. Özellikle hisleriyle, duyularıyla yararlanabilecekleri oyun gruplarının da var olduğu bir park ve düzenleme. Toplam maliyet 500 bin civarında olabilir. Yani kabaca çıkardığımız taslak keşifler var ama dikkatimizden kaçan giderler olabilir, eklememiz gereken ya da eksi olmaz ama ihtiyaç duyulursa çıkardığımız keşfe de ilave edersek yaklaşık 450-500 bin civarında bir maliyeti söz konusu olacak.
Bunun örneğinin sadece İstanbul'da olduğunu biliyorum. İkincisini Aydın'da gerçekleştirmiş olacağız. Bu İstanbul'da yapılmış olandan daha donanımlı, engelli yurttaşlarımızı memnun ve mutlu edecek bir proje olarak gerçekleşecek. Ümit ediyorum onlara o güzelliği, mutluluğu yaşatmış ve bizler de onlarla paylaşmış oluruz. Aydın'ımıza, Efeler ilçemize hayırlı olmasını diliyorum bu başlangıcın. En kısa zamanda da hizmeti ve parkın gerçekleştirilmesini sonuçlandıracağımızı ümit ediyorum. Kamuya, vatandaşlarımıza açık, temiz siyaset, ilkeli, şeffaf yönetim anlayışımızın bir sonucu olarak ortaya çıkan, gerçekleştireceğimiz projelerden birisi.
İnşallah devamı da gelir.
İnşallah sağ olduğumuz sürece, görevde bulunduğumuz sürece gelecektir.
Başkanım.
Şöyle bir
Evet.
Evet.
Bakarsak buraya birlikte başkanım.
Başkanım buradayız.
Başkanım buradayız.
Başkanım buradayız.